Herkese merhabalar. Kamu Personel nokta com kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. K P S S iki bin yirmi dört tercih kılavuzu kapsamında memur alımları belli oldu. Bazı kurumların memur alımlarından hemen size kısaca bahsedeceğim. Zil butonunu aktifleştirirseniz ilan süresi geçmeden hemen haberdar olabilirsiniz. Yeni çıkan ilanlardan arkadaşlar videolarımızın hemen size bildirimi gelir. Kanalımıza abone olmadıysanız henüz hemen lütfen abone olun. İlk haber Toprak Mahsulleri Ofisi'nden memur alımı yapacak arkadaşlar. K P S S iki bin yirmi dört bir tercih kılavuzu kapsamında iki bin yirmi iki K P S S puanına göre yapılıyor. Ee, bildiğiniz gibi lise mezunları için P doksan dört, ön lisans mezunları için P doksan üç, lisans mezunları için P üç puan türü alınıyor. Ö S Y M sitesinden başvurular yapılıyor. Tercih işlemleri on bir Temmuz'da başlayıp on sekiz Temmuz'da sona erecek arkadaşlar. Buna göre, e, bu tarih aralığında tercihlerinizi yapmanız gerekiyor. Bu kılavuzda Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nin memur alımları var arkadaşlar. Teknisyen alımı var, lise mezunu, A R F F memuru, iş makinesi sürücüsü memur, tekniker ön lisans mezunu alınıyor. Apron memuru, memur, mühendis, programcı, stajyer, havacılık bilgi yönetimi uzmanı, lisans mezunu alınıyor arkadaşlar. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Memuru Kanunu'nun şartlarını bu başvurular için, K P S S kapsamındaki başvurular için, e, kırk sekizinci maddeki şartları, e, taşıyor olmanız gerekiyor. Yine başvurular on bir Temmuz ve on sekiz Temmuz'da Ö S Y M sitesi üzerinden yapılıyor. Yine tercih kılavuzu kapsamında T C D'nin de arkadaşlar memur alımı var. En az lise mezunu ve lisans mezununa kadar geniş kapsamlı bir memur alımı var T C D'nin. E, lise mezunu teknisyen alımı var. Ön lisans mezunu memur demiş hat bakım onarımı için. Lisans mezunu hareket memuru, düz memur ve diğer teknik pozisyonlarda personel alımları yapılacak. K P S S iki bin yirmi dörde bir kılavuzu çerçevesinde bu okuduklarım arkadaşlar. iki bin yirmi iki K P S S puanına bakılıyor. Ee, yine Devlet Memuru Kanunu'nun kırk sekizinci maddesindeki şartları taşımak gerekiyor. İşte Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, sağlık sorunu olmayacak, güvenlik soruşturması, arşiv araştırması olumlu olacak. Devletin bütünlüğüne ve anayasal düzene karşı suç işlenmemiş olacak arkadaşlar. Bazı pozisyonlar için T C D'de mesela C sınıfı iş güvenliği uzmanlığı belgesi gibi belgeler ve özel sertifikalar talep edilebiliyor. Bunu Ö S Y M sitesine girdiğinizde zaten görebileceksiniz şartlarını arkadaşlar. Bu üç haberin de linkini açıklamalara bırakacağım. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Lütfen videolarımızı beğenin ve paylaşın arkadaşlar. Yorumlarınız önemli. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz. Takipte kalın. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.